Lan köpekler. Ne yapıyorsunuz burada?
Nevzat Bey, gel.
Ne oldu, iskeleyi yıkmışsın?
Bir şey göstereceğim.
Geliyorum geliyorum.
Aa, o ne? Neredeydi?
Ya bunlar iskeleyi yıkmış ha.
Nevzat Bey, sen gazetecisin. Ben şimdi sana bir şey
Ben sucuyum ya, gazeteci değilim.
Bu kedilerim benim burada donuyor.
Çınar ne haber?
Bak Çınar ev yaptı şuraya kedilere.
Çatı yaptı bak.
Aa, valla.
Bakar mısın?
Çatı yaptım çatı.
Bak.
Devam ediyor.
Aferin lan Çınar.
Bak. İki saatten beri şu yavruyu arıyorum.
Hı.
Şimdi çıktı meydana. Neredeydi bilmiyorum. Bunlar donuyor burada. Ne olacak ya?
E, belediyeyi arasana.
Belediyeye vermem, çöpe vermem.
Neden?
Bunları ben evcilleştireceğim. Bugün kadın geldi almaya.
Ha.
Belediye ne yapacak?
Anladım.
Alacak paranı götürecek.
Şu anda Mıdı Restoran'ın e, üzerine kurulduğu büyük iskele yıkılıyor.
Sen yeni mi geldin?
Tabii bu iskele şeydi biliyorsunuz.
Aha.
Bu büyük iskele zamanında ordunun bütün yükünü taşıyan iskele. Değil mi?
Aynen, benim eşim de oranın şef garsonuydu.
Vallahi.
Vallahi.
Oo.
Çok ekmeğini yedik şimdi Allah.
Evet.
Ben buranın ekmeğini yedik.
İyi, ben az şunu çekeyim.
Haydi görüşürüz.
Görüşürüz. Şu anda yıkım
Ne yapıyorsun? Hayvanları mı korkutuyorsun?
artık burası e, görünüşe göre dolduruluyor galiba. Bir dakika ya. Bu, burayı dolduruyorlar ama dur bakalım.
Anladığım kadarıyla adı Büyük İskele kalacak ama e, Büyük İskele'den hiçbir şey kalmayacak ortalıkta. Abi iskeleyi de yıkıyorlar ya. Halbuki iskeleyi yıkmamaları gerekir. Yani iskelenin ayakları ya ya yanlış yapıyorlar. Yani Ordu'da e, nostaljik anlamda bildiğimiz hiçbir şey kalmadı ya. Yani baksanıza şeyi de yıktılar şimdi. Anladığım kadarıyla e, Hilmi Baba bir projesi vardı bilmem ne yıldızı diye. Galiba onu uyguluyor burada. Uygulayacak. Çünkü gördüğüm kadarıyla, yani hissettiğim kadarıyla usta kafasıyla burayı dolduracaklar. İskeleyi ileri doğru atacaklar. Tabii bu araya da abi durum bu. Ee, biraz da öbür taraftan devam ediyorum. Öbür taraftan ee, edeceğiz ama çocuklar az kaldırın da ben de geçeyim daha delikanlı. Niye kapatıyorlarsa.
Vallahi <laughs> içimden geçen e, bunların yapacakları o herhalde. E, ne yapacaklar? Burada daha önceden bir denizin içine havuz yapacaklardı ya. E, sanırım onu yapacaklar. Yerine yenisini yapmayacaklar bence. Bir dakika. Bir de biraz da öbür taraftan çekimlerini yapayım. Benim anladığım kadarıyla hiçbir zaman e, söylenilen şeyin yapılmaması söz konusu değil. Ne? Yok kızım, sağ ol. Ya ne yapsın insanlar arkadaş ya. Öyle bir garip şehirdeyiz ki, öyle bir ahlaktan yoksun bir şehirdeyiz ki, ahlak deyince hemen şey akla geliyor. Belden altı. Belediye, belediyedeki adamlar bura yıkılırken kayda alması lazım. Çünkü kent belleği diye bir şey var. Kent bellekleri böyle oluşuyor. Ama yok yani Ordu'da bir tane ordulu yok ki abi. Birini tenzih ediyorum. Coşkun Alp dışında Ordu'da bir tane adam yok. Dolayısıyla insan burayı bir can, yayına alır ya. Bunu abi Ordu'da medya da yok. Komedya var. Ordu'da medya diye bir şey yok zaten. Çorbacı, tasçı, bilmem neci. Bari ben alayım almaya. Öbür kameramla alacağım. Ordu'nun medyası komedya abi. Bunlar gazeteci demek kentinin sahip çıkan, kentinin problemlerini bilen, ona göre davranan filan. Bu mıdı yıkılıyor. Yıkılırken başka bir mıdı yıkılması söz konusu olmayacak. Ama gelmiyorlar. Niye? E, çorbalarından oluyorlar abi. Şunu şöyle koyayım. Bu da benim küçük canavarım.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin e, basın bürosu burada bir arşiv çalışması yapmak zorunda. Sadece bir tarafta değil, bir tarafta durarak değil. Birkaç yere kamera kurarak Ordu'da Mıdı Restoran bir tarihtir. Ordu'da Mıdı Restoran'ın yıkılışını kayda almak zorundalar. Çünkü hepimizin buralarda az çok anıları var. Ee, görünüşe göre de burası, şura dolacak, bura dolacak ee, ve orası dolduktan sonra e, ne olacak? Ee, artık kıyı bandı ta şu ileriden başlayacak. Yani şu hale bakın ya. Mıdı Restoran'ın yıkılışını kayda almayan bir belediye basın e, birimi bence çorba abi. Hiçbir işe yaramaz. Burayı, burayı, bu, bu yıkımı e, dört köşeden kayda almalar lazım. Çünkü Ordu tarihinde bir nostaljik e, bir bellek yıkımı var şu anda. Şu anda Ordu'da belleğimizden biri yıkılıyor. Ha diyeceksiniz ki Mıdı Restoran'ın işte durumu nedir? Başka. Mıdı Restoran ta eskiden iskeleydi. İskelenin üstüne küçük bir e, Günören köyüyle mi ne bir yerle, yarısı onun yarısı belediyenindi. Şey özel idarenindi. Daha sonra daha sonra e, işte e, müsteciri burayı çalıştıranlar biraz büyüttü, biraz büyüttü, biraz büyüttü, biraz büyüttü, biraz büyüttü. Halka kapattılar. Tamamıyla meyhaneye dönüştü. Ee, iyi mi kötü mü tartışılır. Yani buranın meyhaneye, daha doğrusu meyhane olmasına itirazım yok. Bence meyhane medeniyettir. Niye? İçmesini bilen için medeniyettir. Ama içmesini bilmeyen adam yolda yürümeyi bilmeyen adama benzer. Yani neyse, konuyu dağıtmayayım. Mıdı Restoran'ın olduğu bu alan eskiden tamamen iskeleyken ordunun yükünü, fındığını taşıyan, işte insanlarını sağa sola götüren bir iskeleyken sonunda bir meyhaneye dönüştü. Şimdi burası e, yani meyhane de olabilir, iskele de olabilir. Benim için fark etmiyor.
E, fakat kötü. Ay ışığını yıktılar. Belleğimizdi, yıkmayın dedik. Ay Işığı restoranı yıktılar. Belleğimizdi, yıkmayın dedik. Ee, ama Ordu işgal altında yani sonuçta. Büyükşehir Belediyesi Başkanı'na ve e, ilgililere sesleniyorum. Mıdı Restoran'ın yıkımının kaydı yapılmak zorundadır. Çünkü Ordu arşivi bunu hak ediyor. Neyse, yıkmayı bıraktılar. Abi mecburen yıkmayı bırakınca biz de gideceğiz. Yıkımı bıraktılar. Dinleniyorlar mı diyeceğim. Dinlenme öğlen mi acaba? Yok. Evet. Şimdilik kaydı kapatıyorum. Yakında bu parkı da hallederler.